Are you ready?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlük farmımın yirmi üçüncü bölümüyle sizlerle beraberim arkadaşlar. Ee, ve item güncellemesi yaptık. Hemen onu söylemek istiyorum arkadaşlar. Farmımıza geçmeden önce yani o kadar çok P M geldi ki arkadaşlar, kendimi suçlu hissettim ve hemen gittim, ee, önerilerinizi dinleyerek itemlerde güncelleme yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz elimizde artı sekiz M D ve artı yedi C H D vardı. Ee, yüzüklerimizde de Lego vardı. Onların yerine Legolarımı tekrardan Old Roll'e çevirdim arkadaşlar. Ve elime sekiz şartla sekiz Weapon Breaker aldım. Ee, sizin dediğiniz şekilde itemlerimi güncelledim arkadaşlar. Ve o kadar çok P M geldi ki gerçekten teşekkür ediyorum P M atan arkadaşlara buradan. Ee, neden sekiz Weapon Breaker almadın, neden almadın, neden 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 diye ee, dedim bu böyle olmayacak. Bu adamlar bir şey söylüyorsa bir bildikleri vardır diyoruz ve ben de ona göre itemlerimi güncelledim arkadaşlar. Yine tekrardan itemlerimi göstereyim. İlk defa izleyenler olabilir. Dual Cock birim var. Artı yedi Multi setim var. E, Draki Pendant C B C var. Fakir Draki'si. Iron Belt sıfır, sekiz Shard, sekiz Weapon Breaker, Old Roll var arkadaşlar. Bilginiz olsun itemlerinde. Şimdi Draki'ye girerek farmımıza başlayalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, bu karakterle üç tur Draki'miz bitti. Şöyle üç turda bir tane M S, bir tane Weapon Breaker, bir tane de kırdırmalık Shell aldık. Yani Drakiler bu aralar gerçekten rezalet arkadaşlar. Hiçbir şey alamıyorum. Yani Draki Box'ı hiç görmüyorum bile diyebilirim. Neyse, şimdi itemlerimizi yan karaktere aktaralım. üç turda onunla girelim Draki'ye. Evet arkadaşlar, bu karakterle de üç tur Draki'miz bitti. iki tane Weapon Breaker, iki tane de kırdırmalık Shell aldık. Şimdi geçelim farm atmaya. Evet beyler, Draki'den aldığımız bir tane M S vardı. Hemen ona girdik. Bakalım keselim. Buradan drop alabilecek miyiz? Şöyle güzel başlarsak süper olur. Stone Golem farmı yapacağız.
Evet, boş çıktı, güzel. Hemen geçelim abi farma. Evet beyler, farm alanımıza geldik. Bugün C Z'de Stone Golem farmı yapacağız. Üstümdeki parayı sıfırladım. Şöyle gördüğünüz gibi bir iki tane kesmiştim az önce. Toplamda yani F T'ye kadar bir iki iki buçuk saat farm atacağım. Bakalım F T'ye kadar ne kadar para kasacağız burada. İlk önce dandik silahlarla başladım. Eğer adam gelirse şartla V B'yi takarız. Şimdi başlayalım bakalım. Ben yine güzel drop alırsam buz, M S gibi droplarda sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şöyle S C'leri de basayım, şunları da basayım şöyle. Yani süreyi takip etmiş oluruz. Yani bunları normalde basmama gerek yok ama maksat sizlere süreyi göstermek, ne kadar sürede ne aldığımı göstermek. Evet arkadaşlar, slotumuza birileri geldi. Şöyle buff'um bitti, hemen P S'imden bir buff alalım. Şimdi şunlara bir ayar çekmemiz lazım. Kaç kişi? Ulan kalabalıklar lan. Güzel. Güzel abi. En azından kovduk adamları. Biz alamasak da adamları kovduk. Devam edelim farmı. Evet, burada bir kişi daha vardı arkadaşlar. Slotunda kayıt alamadım. Kestik yine bir arkadaşla beraber. Burada ben farm atıyorum kardeşim. Burası benim yerim. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Farmımızın sekizinci dakikasında ilk T S'yi aldık. Şöyle göstereyim dedim. Yine bundan sonra T S'leri göstermeyeceğim ama buz veya M S ya da ne bileyim başka egzantrik güzel bir drop gelirse sizlere göstereceğim ve her yarım saatte bir de göstereceğim. Evet, ilk yarım saatimiz bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi S C'lerimiz yanıp sönüyor. İlk yarım saatte aldığımız şeyleri şöyle tepeye koyalım. Bir tane T S alabildik. Çöplerimiz burada. E, iki yüz otuz K'da para kasmışız. Tabii bir kere öldüm, geldiler arkadaşlar, tokatladılar beni. Ee, şimdi devam edelim. Tekrardan yeni bir S C'mizi basalım. Şuradan alalım. Yeni bir yarım saate merhaba dedik ve başlayalım abi farmımıza. Tekrardan güzel drop alırsam göstereceğim arkadaşlar. Farmımızın e, ikinci S C'mizin on dördüncü dakikasında arkadaşlar bir tane M S aldım. Şöyle göstereyim. Kenara koyalım onu da, güzel oldu. Farmımıza devam ediyoruz. Bu yarım saatte de dört tane, bu da on beş dakikada daha doğrusu dört tane T S aldık. Bir tane de ayrıca kırdırmalık shell aldık. Devam edelim.
Farmımızın elli bir, elli birinci dakikasında şöyle göstereyim, hatta elli ikinci dakikasında bir tane daha Monster Stone aldık. Onu da böyle kenara koyduk. Güzel gidiyor şu an farmımız. Devam edelim. Evet, bir saatimiz doldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim, S C'lerimiz bitti. Yani bir saatte şöyle T S'leri şuraya koyalım. on iki tane T S almışız bir saatte. Şöyle çöplerimiz, ee, iki tane kırdırmalık shell aldık. Şunları hatta gidelim bir R P R yapalım. Şöyle üstümüzdekileri boşaltalım. Evet, R P R'mizi yaptık. Slotumuza geldik. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ee, az önce tekli slot, Stone Golem kesiyordum. Şuradaki slot, e, boşalmış. Burası da. E, şimdi burayı da keseceğim. Yani hem üç tane Mastodon keseceğim hem üç tane dört tane Stone Golem keseceğim arkadaşlar. Bakalım bu daha iyi olur benim için. Ben yine şöyle S C'lerimi basayım. Birer tane. Ee, farmımıza devam edelim. Evet, Farmer'na arkadaşımıza da buradan selamlar olsun. Kendileri herhalde takipçimiz. Şöyle otur kalk yaptı, bir şeyler yaptı. Buradan selamlar olsun. Farmımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, bir buçuk saat oldu. S C'miz bitti. Şöyle hemen yeni bir S C daha alalım. Bir buçuk saatte on altı tane T S kasmışız. Ee, şu Mastodon slotunda da K S geldi arkadaş. Ben de çok üstelemedim. Yani uğraşmadım, e, almak için. otuz altı tane de ondan koyduk. Kenarda dursun. Yine boşalırsa devam ederiz. Şimdi bir S C'mizi daha basalım. iki saatlik farmımızın sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle aldıklarımı göstereyim. Şunları da satalım. Toplamda tam iki saat yaptım farm. Ee, F T saati geldi. F T ve J R'ye gireceğiz. Şöyle göstereyim hemen. yirmi tane T S kastık. dört nokta yedi M nakit para. iki tane M S'miz var. Ee, şunları da satalım N P C'ye. iki tane de kırdırmalık shell'imiz var. Bakalım buradan kaç para gelecek. bir nokta yedi M de buradan geldi. Güzel. Yani toplamda altı buçuk, iki, iki buçuk da burası yapsa <clears throat> dokuz M yapar arkadaşlar. iki tane M S ve iki tane de kırdırmalık shell'imiz var. Hemen F T'ye girmeden şu M S'lerimize girelim. Bakalım drop alabilecek miyiz?
Bu da boş çıktı. Şimdi geçelim F T'ye. Evet beyler, F T'den de yeşil kutumuzu aldık. Hadi geçelim J R'ye. Böyle.
Şekil.
Evet arkadaşlar, J R'ye girdik. Şöyle partimiz çok güzel gözüküyor.
Kızım bir çakmak getir.
Şöyle bir, iki, dört tane magemiz var. Güzel abi. C V'lerimizi dağıttık. Herhalde bu partiyle rahat kazanırız gibi gözüküyor.
Bilmiyorum gülüm, bir çakmak aldım ya.
Evet, C R'de odalarımızı bitirdik. Deva'ya doğru ilerliyoruz. Bakalım rakibimiz geldi mi? Evet arkadaşlar, devamızı da kestik. Güzel bir silver barımızı aldık. Kestik. Güzel. Süremizi yirmi bir otuz üçte durdurduk. Farmımızı güzel kapatmış oluyoruz. Silver bar, iki silver gem, bir yeşil gem. Güzel abi. Geçelim. Evet beyler, e, farm olarak şöyle günün özetini almak istiyorum. E, bugün toplamda dört saat farm yaptık. Bunu iki saat Stone Golem'ine yaptık. iki saatte etkinliklere girdik arkadaşlar. Her zamanki gibi bir saat V B aldık. Draki'ye girdik. Weapon Breaker kastık. Ardından iki saat Stone Golem farmı yaptık. E, T S ve nakit para kastık. Sonrasında F T'ye ve J R'ye girdik. E, toplamda bugün arkadaşlar dört saatlik farmla e, otuz üç M para kastık. İyi güzel kastık. Bugün tabi şanslıydık. En önemli faktör silver bar aldık. Güzel. Şimdi hem C Z'ye geçelim. Quest'imizi yapalım. Hem de bizim klanımızdaki elli altı yaşındaki Tarık'la bir e, solo bir şeyler yapmaya çalışalım. Bakalım P K atmaya çalışalım. Kendisinin yan çarında bir okçu var dedi. Biraz e, P K atmaya çalışalım. Bakalım bu okçuyla bir şeyler yapabilir miyiz diye. Biz de tabii ki de gariban okçusu, gariban farmı olarak garibanları kovalayacağız arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, quest party kurduk. Şöyle quest'imize bakalım yaparken karşımıza rakipler çıktı. Şöyle hemen bir şey yapalım. Sana bir bıçak atsak ölür müsün? Lan ölmedi be. Ice yedi, Ice yedi, Ice yedi. Hop. Geçmiş olsun.
Bu bir. Gel. Ben kürünü alacağım. Rahat ol. Dön şimdi vur sekseni. Bu kadar. Kimi tutuyorsun? Azelia Blanks. Tuttun mu? Azelia Blanks.
Attım. D R attım.
Oyna.
D R.
Diğerine de oyna şimdi. Ekmekçiyi oyna. Sürekli ekmekçinin L R Ice mana çek.
Anasını çektim.
Devam et.
Gel aşağıda birileri daha var. Gel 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 gel. Bak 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 burada bak. Tuttun mu? Yıkık Volki. Ya da okçuya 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 direkt.